Kenar. Karışmak gibi olmasın ama bu corner dediğin ne yani şimdi?
Niye mi?
Niye?
Okuyayım da dinle. İngilizce kenar demek oğlum. Kenarın köfte, dürüm, kebap, şiş evi. Do you understand me?
Niye yarısı İngilizce yarısı Türkçe? Gümrükte export olarak mı satacağız bu köfteleri?
Ne yapalım oğlum? Dürümün ya da ayranın İngilizcesi yok. Müşteri böyle istiyor. Hem ben geçenlerde gözlerimle gördüm. Kahramanmaraş dondurma havuzu diye.
Delirmiş lan bunlar. Ellerinden gelse isimlerini bile Jennifer, Elizabeth falan diye değiştirecekler.
Ya?
Ben bari gidip minibüsün öbür tarafını boyayayım.
Dur oğlum dur. Madem boya yapacaksın al şunu. Minibüsün bu tarafını boya. Gelip geçenler yakışıklı bir çocuk görsün, müşteri çeker.
Delirdin mi sen ya? Vitrin mankeni miyim oğlum ben?
Bir nevi manken gibi çocuksun işte oğlum. Sendeki bu tiple bendeki bu muhabbet yeteneği bir araya gelirse her manada çok iyi işler yaparız biz burada. Anlıyorsun değil mi? Hı.
Vay, Sıdıka'yı aldatacaksın artık ha?
Yok baba ya. Aldatır mıyım ben onu hiç? Sıdıkamın yeri ayrı. Burada bir de sıdıka kebabı yapayım diyorum.
O ne be?
Sıdıka için özel bir yemek. Hani böyle Ayşe kadın fasulye, yengen tost falan oluyor ya. Bu da öyle bir şey. Sıdıka kenar sandviç böyle üst üste.
Usta bana iki çeyrek köfte atsana.
Ha. Güzelim be, daha açmadık, boya yapıyoruz bugün. 3 gün sonra gelirsen hazır olur senin köfteler. Bak oğlum, duyan gelmeye başladı. İyi iş yapacağız biz burada. Bundan sonra unutma, arabayı hep buraya park et.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Köftelerin pek lezzetliymiş usta. Al hediyem olsun.
Yok sağ ol. Sağ ol canım. Almayayım, ben de var. Afiyet olsun. Sen köfteni ye. Gülme lan. Gülme. Kabahat bizde. Yeterince duyuramadık açılışı. Seyyar satıcılardan başka hiç kimse iştirak edemedi bu kutlu hadiseye.
Hayır yani bir de boş yere bu kıyafetleri giydik. Şuraya bak, Süheyl Behzat Uygur kardeşler gibiyiz.
Açılış diye böyle giyindik oğlum. Yoksa normal günde iş kıyafetlerimizi giyeceğiz. Hayri Bey.
Buyur Kenar abi. Efendim Kenar Bey.
Güzelim, hani önemli bir dayın vardı senin, onu çağıracaktın açılışa. Bu böyle çok gariban işi oldu. Dünyanın parasını harcadık. Şöyle protokolden bir misafir ağırlayamadık yani.
Hayri'nin dayısı köfteden sorumlu devlet bakanı mı?
Hayır. Köfte değil de cacıktan sorumlu. Cacık için ihaleyle hıyar alacaklarmış. Seni göstereceğiz Kerem. Oğlum makaranın sırası mı yahu? Hayatımın işini açtım şurada. Simitçi, kahveci, gazozcudan başka kimse gelmedi açılışa.
Sen merak etme Kenar abi. Çağırdım ben müdür dayımı. Gelecek. Az yoğunmuş ama akşamüstü muhakkak uğrarım dedi açılışa. Abi.
Sağ ol Hayri. Beni bir patron değil, bir abi olarak düşün. Dayına da hürmetlerimi ilet. Türkiye onunla gurur duyuyor. Sen de bir böbrek at oradan ocağa. Afiyet olsun.
Gülme lan. Sıdıka'yı da çağıracağım açılışa. Şöyle nezih bir ortam olsun ki Kenar'ın ticaret olayı karşısında manitanın dudağı düşsün.
Alo. Alo, lütfen yüksek sesle konuşur musunuz? Hatlarda bir sorun var galiba, cızırdıyor.
O cızırtılar hattan değil Sıdıka. Bil bakalım nereden arıyoruz.
Bir düşüneyim bakalım. Cehennemin dibinde.
Çok yaklaştın Sıdıka. Olayın ateşle ilgisi var.
Peki nereye yakıyorsunuz Kenar?
Hiçbir yeri yakmıyoruz Sıdıka. Bu duyduğun köfte sesi. Kendi imalatımız.
Bir ocak başında iş mi buldun?
Hayır Sıdıkam. Bizzat kendi ocağımı kurdum. Köfte ocağı. Senin anlayacağın küçük ve orta boy bir işletme sahibiyim artık. Daha doğrusu tam olarak açılış yapmadık. Sensiz açılış olmaz tabii ki Sıdıka. Gelirsin değil mi?
Gelemem be güzelim, meşgulüm.
Kıyafet mecburi değil Sıdıka. İçine bir şey giymeden de gelebilirsin. Lütfen çocuk getirme. Burada biz yapabiliriz. Dükkan gayet müsait. <laughs> Tabii espri bunlar Sıdıka. Böyle çok esprili bir mekan bizim dükkan. Geleceksin değil mi?
Hay ocağında incir ağacı bitsin be Kenar. Kapat şu telefonu.
Ya Sıdıkacığım, nezih bir ortam olacak. Bizim Hayri'nin dayısı gelecek, müdür o. Sonra 9. Cumhurbaşkanı'nın bile gelmesi mümkün. Yani aman Sıdıka kapatmak zorundayım. Telefon cihaza zarar veriyor. Yahu daha ilk günden baskına uğradık çocuk.
Zabıta geldim ha. O benim Bekir dayım Kenar abi. Gelecek diye dedim ya sana abi. Kendisi belediyede zabıta müdürüdür abi. Hoş geldin Bekir.
Hayır Sıdıka, hayır, kaldırıma çıkmana gerek yok. Dikkatini çekmek için ben çaldırdım kornayı.
Kenar, yine beni ezmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Ne münasebet Sıdıka. Sen açılışa gelmeyince ben de dükkanı ayağına getirdim işte.
Dükkan mı bu mu?
Evet Sıdıka, motorize köfte zincirimizin ilk halkası. Bin istersen eve kadar bırakayım. Hem içeride köfte de var, afiyetle yeriz. Ha Sıdıka?
Sağ ol ama ben zaten kahvaltı etmeye gidiyorum.
Kahvaltılık bir şeyler yaptırayım mı Sıdıka? Zekeriya babamla Safiye annem afiyetle yesinler. Çeşitlerimiz çok, içeride bakmak istemez misin? Ha Sıdıka? Ama o tarafa geçme Sıdıka. Sağ şeride geçebilir misin lütfen? Sıdıka! Trafiği olumsuz etkiliyoruz. Sıdıka!